Herkese merhaba. Ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi Gastronomi Mutfağı Öğretmeni Ayşegül Uygun. Bugün sizlerle balkabağı çorbası yapacağız. Neden balkabağı çorbası? Çünkü turuncu sarı sebzeleri mutfağımızdan eksik etmeyeceğiz. Balkabağı çorbasının en önemli içerisinde bulunan vitamin A vitamini. A vitamini bizim vücudumuzun sağlığı için çok önemli. A vitamini gözümüzü, burnumuzu, boğazımızı, sindirimimizi düzenlediği için ve koruduğu için vücuda zararlı bakterilerin geçmesini engelliyor. Bu yüzden de muhakkak mutfaklarımızda tercih etmeliyiz. Balkabağı, turuncu bir sebze havuç, sarı bir sebze patatesi birleştireceğiz ve size mükemmel sağlıklı bir çorba yapacağız. Hadi gelin malzemelerimize bakalım. üç yüz üç yüz elli gram kadar balkabağı, bir adet patates, bir adet havuç, iki diş sarımsak, bir adet soğan, yeteri kadar zeytinyağı, tuz, karabiber ve bir bardak süte ihtiyacımız var. Malzemelerimizi de saydık. Hadi gelin yapmaya başlayalım. Ocağımızı orta ateşte açtım. İçerisine yarım çay bardağı zeytinyağı koyacağım. Doğramış olduğum soğanları içerisine ekleyeceğim. Sebzelerimiz yumuşadığı zaman blenderdan çekeceğim ve içerisine diğer malzememi ekleyeceğim. Sıcak çorbamıza sütü eklediğimiz zaman elinizde bir çırpıcı olursa sütümüz de kesilmemiş olur. Soğuk sütümüzü yavaşça ekliyorum. İsterseniz krema ya da süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Ama sütün tatlı tadıyla bal kabağının tatlı tadı birleştiğinde daha lezzetli oluyor. Ve karabiberimiz. Şifa Deposu balkabağı çorbamız hazır. Bu ve benzeri tariflerimizi takip etmek istiyorsanız sosyal medya hesaplarımıza bakabilirsiniz. Afiyet olsun.